Evet, merhabalar. Stresli ve yoğun bir günün ardından biz ev erkeklerinin tercihi <laughs> Fairy. Yağları da neyse. Bu güzel bir reklam olacaktı ama olmadı. Olamadı. Mutfağımın kusuruna bakmayın. Şu bölüm komple temiz. Şurası e, Huriye ablacığım sağ olsun. Şurası biraz pis. Orayı hemen halledeceğim. Bugün e, beş litreye yakın olduğunu tahmin ettiğim bir süt yapıyoruz. Gel lan buraya. Şşt, pis, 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 şşt. Kız. Böyle her, her, her an böyle işte. Yani böyle bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Oradan oraya geliyor. Şuraya gidiyor. Bugün e, beş litre Jersey sütü aldık. Bir çiftlikten. Burada Karan Jersey Çiftliği diye bir yer var. Başında çok yakışıklı bir bey var. Taha diye. E, kupeli bir bey. Ondan beş litre Jersey sütü aldık. Çok güzel süt üretiyor. Lan oğlum. Git lan. Ondan beş litre süt aldık. E, getirdik. Şimdi ya diyorlar kaymağı çok çıkıyor. Yok şöyle yok böyle falan filan. Bakacağız harbiden öyle söyledikleri gibi kaymak var mı? Bu arada süzüyorum. Normalde süzüyorlar onlar da ben sütü yanlışlıkla birazcık sızdırttım bir yere. O yüzden süzüyorum. Yok şöyle yok böyle işte sütümüz şöyle kaymaklı böyle kaymaklı falan filan diyorlar. Onu görmek için beş litreden iki yüz mililitre falan noksan olmuş olabilir. Bakınız bu kuşkonmazlar da böyle solmuşlar. Şimdi bunları evladım, canım benim, oğlum benim. Yürü git lan manyak. Kuşkonmazları da görüyorsunuz solmuşlar. Şimdi şöyle suya koyuyoruz. Bunu iki saat sonra süt soğuduğunda çekerim. Bunların hepsi dikelmiş olacak. Şöyle bunu da şuraya koyalım. Böyle pız diye açılacaklar. Bunu çıkart buradan. Allah kahretmesin. Çıkart başka markaları. Karan Çiftliği süt reçeli. Nerede Karan Çiftliği? Burada işte Karan Çiftliği süt reçeli. İçerisinde sadece Jersey sütü, şeker ve karbonat bulunan, e, işte katkı maddesi olmayan, işte emigratörler, e, asitrik asitler, asitlik düzenleyiciler, ömür uzatıcılar olmayan Karan Çiftliği süt reçelinin taze falan filan. Yani bunu da zamanda aldığım için şey yapıyorum. Normalde biliyorsunuz kullanmıyorum. İçinde zaten ne bok olduğu belli değil. Başkasının ürününü boklamayı da çok severim. Bu çok büyük marka, o yüzden boklayabilirim rahat rahat. İçinde çok şey var. Hatta bakalım içinde neler var. <laughs> Telif atıyorlar mı? Neyse içinde ne varsa var kardeşim, işte bir şeyler var. Şeker, bitkisel yağlar, palm zaten kanser, peynir suyu tozu, yağı azaltılmış kakao, fındık, E, yağsız süt tozu, emiglatörler falanlar filanlar. Efendim Karan Çiftliği süt reçelinin içerisinde sadece e, bu Karan Çiftliği, şey Karan Jersey Çiftliği'nin <laughs> süt şeyleri, Jersey ineklerinin, Jersey kızlarının sütü, şeker ve karbonat var. Çocuklarınıza güvenle yedirebilirsiniz. Ben çocuğuma yediriyorum. Ee, soralım çocuğumuza. Karan Çiftliği süt reçelinden memnun musunuz? Evet. Evet, çok memnunum. Şşt, bana bak. Lan. Karan Çiftliği süt reçelinden memnun musunuz? Ha? Ne oldu? Öyle geceleyin beni rahatsız etmeye benzememiştim ulan. Hadi atla. Git. Artık büyüdün evlat. Kendin ayaklarının üzerinde durup kendin bu hayatta uçamıyorsun. Daha küçüksün ve bana muhtaçsın. O yüzden bana geceleyin uyurken beni rahatsız etme. Beni rahatsız etme. Anladın? Geliyorsun ısırıyorsun, böyle ısırıyorsun. Firuze. Firuze. Hiç yorulmuyor. Hep böyle. Neyse, öyle bir şeyler falanlar filanlar. Bu arada kuşkonmaz turşu denemesi de yaptık. Bu da şahane oldu. Ee, bugün biraz daha ayrıntılı yaptık. Sarımsak turşusu denemesi de yaptık. Daha ayrıntılı derken biraz sirkesi ve tuzu fazla gelmişti. Onları azalttık. Üzülerek söylüyorum ki turşuya limon tuzu kattık. Sizden özür diliyorum. Prensiplerimden ödün vermeyecektim ama öyle inatçı bir gıda mühendisimiz var ki limon tuzuna aşık. Onda <laughs> o yüzden katmak durumunda kaldık. Bu burada göstereceğim bir gelişme size var mı? Bakalım. Bunlar iki üç saat sonra göreceksiniz. Bızıt diye çıkmış olacaklar bu ölü şeyler. Suyu toplayacaklar. Onun dışında burada süt reçelinden bahsettim. Kuşkonmaz turşusundan bahsettim. Muazzam, müthiş, inanılmaz, olağanüstü Jersey sütünden bahsettim. Ve burada da ne var? Burada da bizim süt reçellerinde iade gelen süt reçellerini, beğenmediğimiz süt reçellerini, işte bozuk çıkan partları, çok gönlümüzün el vermediği kısaca süt reçellerinden, bildiğiniz bayağı bildiğiniz reçellerden tereyağı yaptık bugün. Çünkü biliyorsunuz ki içerisinde Jersey sütü kullanıyoruz ve Jersey sütü gerçekten yüksek oranda yağa sahip. Ben bunları kendime çevirerekten konuşayım artık. Üzerime üsturuplu bir şey alıp geliyorum. <laughs> Merhabalar. Üzerime üsturuplu bir şey alıp geldim. <laughs> Üzerime üsturuplu bir şey alıp geldim ve şuraya oturayım. Ee, biz sevmediğimiz partları tereyağına döndürdük. Bayağı bildiğiniz bugün sabahleyin Aynur abla dedi ki bunları tereyağı yapalım mı? Deneyelim mi? Yayık makineleri vardı. Ee, tamam deneyelim ablacığım dedik ve hmm, süt reçellerini aldık, suya kattık. Yayıktan çıkan tereyağı da bu. Tabii ki bu kadar değil, çok daha fazla çıktı. Şu anda birkaç kasa e, üretim hatası olan süt reçelimiz var. Hatta birkaç kasadan da fazla var. Onların hepsini inşallah tereyağı yapacağız. Biraz tatlı bir tereyağı oldu. Belki o da başka bir şeye alternatif olabilir. Yani yemeklerde kullanılabileceğini düşünmüyorum. Ama belki başka yerlerde, yani en azından evde tüketebileceğimiz bir tereyağı oluşmuş olabilir. Çünkü israfın her türlüsü gerçekten tüyler ürpertici. Keşke hiç israf olmasa. Gel.
Gel. Gel, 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 gel. Keşke hiç israf olmasa. Değil mi? Ee, onun dışında evet, bütün gelişmelerden haberdar ettim sizi diyebilirim. Dün çok moralim bozuk olduğu bir video vardı. Onu atacağım. Sonra da bunu atacağım. Bunu izleyen... Ya bir şey söyleyeceğim. Kıymetli... Otobüs geliyor, durakta duruyor. Bip. Onun dışında da bir gelişme yok. Kısacası her şeyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Bizim sütün yağ oranı ciddi anlamda fazla olduğu için, süt reçellerini yaptığımız sütten de yağ çalmadığımız için, çalmadığımız demeyeyim, yağını ayrıştırmadığımız için içerisinde fazla fazla böyle yağı kaymağı hep kalıyor. Zaten bizim süt reçelinin böyle ağızda dağılan, lezzet bırakan bir tadı var. Onun sebebi de yağın çokluğu. Yağ efendim biliyorsunuz ki, uç bakalım arkadaş, her şeyi lezzetlendirir. Bir şeylere lezzet veren şey yağdır. Ee, o yüzden de süt reçelinin içerisinden çok fazla yağ çıktı ve onu da yağ dönüştürerekten değerlendireceğiz. Bu video bu kadar bir videoydu. Kıymetli abonelerim, beni izleyen insanlar, bir gün sizinle oturup süt reçeli partisi yapalım. Bu teklifim hala geçerli. Bir videoda sanıyorum ki bunu teklif etmiştim. Belki atmışımdır, belki atmamışımdır. Atmadıysam tekrar söylüyorum. Süt reçeli sponsorunuz benim. Çayı termosta yapar getiririm. Çimenlere yayılırız. Ee, Firuze'yi de getiririm. Krepi siz yaparsınız. Dökeriz. Yeriz. Mutlu mutlu süt reçelli krep yeriz. İyi akşamlar. Ee, spordan çıktım efendim. Şu anda etiketçi abimize gidiyorum. Burada hala bazı etiketleri matbaa değil de reklamcı bir abimiz var. Ömer Gül diye. Çok. Yani evliya gibi adamdır desem gerçekten çok da abartmamış olurum ki Ömer abi beni izlemiyor yani. Ömer abiye yalaklandığımdan söylemiyorum. Harbiden de öyle. Sabırlı bir adam manasında. Bana bile sabrediyor. Allah razı olsun. Ona gidiyorum. Ondan küçük boy etiketleri alacağım. iki yüz gramlık şişemizde süt reçelinde iki boy şişemiz var. üç yüz elli gram ve iki yüz elli gram. üç yüz elliyi matbaacı Muammer Bey basacak. O da birazcık hafif. <laughs> Neyse onunla ilgili de konuşmayayım. <laughs> Beni atlatıyor iki haftadır. Küçük etiketi Ömer abi basıyor hala. Ömer abiye gideceğiz. Sonra eve gideceğiz. Koyduğumuz sütün kaymağına bakacağız. Sonra da kapatacağız geceyi ve muhtemelen söz verdiğim, Instagram'da söz verdiğim gibi on bir otuz yedi geçem dedim. Tam o saatte video atılmış olacak. Siktir ya.
Evet, Ömer abinin dükkanına geldim ama Ömer abi şu anda yok. Geceleri çok geç saatlere kadar çalıştığından, evde yukarıda olduğundan ara sıra yukarı çıkabiliyor. Şu anda onu bekliyorum. Selamünaleyküm. Ömer abiye gidiyorum falan filan. Gece gece etiket bastırıyorum diye. Şu anda da çekiyorum hatta. Bunlar ana olarak kalır belki. Ömer abi benim etiketler hazır mı abi? Abi sabah yazdım. <laughs> Allah hazırlayıp şuraya falan koyduysan söyle abi, ben şey yapmam. Alınmam. Vay anasını ya. Abi ben gideyim sabah alayım istersen. Ha, kapıyı asarsın.
Evet.
Sen neredeydin içeride? Tuvalette miydin?
Tuvaletteydim.
Tuvalete gidince kapıyı kapatıyor musun?
Ne yapayım?
Doğru. <laughs> Evet, Ömer abi e, etiketleri basmamış. Genelde etiketçiler biraz <laughs> böyle oluyorlar. Zamanla yapmıyorlar bir şeyleri. Gerçi her etiketçi için e, aynı şeyi söyleyemem. Bir siyasetçiyle bir sineğin ortak noktası nedir? Bilir misiniz? İkisini de gazeteyle öldürebilirsiniz. Öyle. Şimdi eve geçiyorum. Etiketleri sabah alacağım inşallah. Eve geçeceğim. Size sütün kaymağını göstereceğim. Ve sonra bugün süt reçelinden yaptığımız e, artan sınıf dışı kalan süt reçelinden yaptığımız tereyağıyla yumurta kıracağım. Tadına bakacağım. Sonra da evimi toparlayıp uyuyacağım. Ama bir şeye değinmek istiyorum. Bu şu an yaptığım şey düzenli bir şekilde YouTube'a çekmek istiyorum. Sonuçta bu bir girişimcilik. Güzel de bir girişimcilik. Güzel hikayesi olan bir girişimcilik. İşte ben kimim, ne yapıyorum tarzında, tadında böyle ama edit medit yapmadan, yani YouTube hileleri yapmadan ki zaten yapamam. Vaktim de yok. Öyle açıyorum kamerayı, çekiyorum. Ama te- şey, <laughs> arabama bir tane tutucu alacağım tekrardan. E, Cuma Ankara'ya gidiyorum. İki yerle görüşmek için süt reçeliyle ilgili. Belki şey yaparım. E, Cuma günü giderken yolda bunu anlatırım. BlaBlaCar'dan birilerini almaz isem ya da biriyle gitmezsem anlatırım. Her neyse. Eee Ha, şu an yakınmak istediğim mevzu şu. Aslında yakınmak, şikayet etmek çok iyi bir şey değil. Gerçekten iyi değil. İnsan her zaman negatiflikle mücadele etmeli ve devam etmeli. Bir dakika. Şurada bir yerde ürün verdiğim bir yer var. Oraya bakmak istiyorum. Oraya bakacağım hatta şu anda. Kaç tane ürünleri kalmış diye. Kankam. Neredesin lan? Eşşoğlu eşek. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Hmm. Niye yukarılarda geziniyorsun lan? Ha? Niye yukarılarda geziniyorsun?
Hemen ısırıyor. Evet. Şimdi bunu kaynattık, gittik. Hala sıcaklığını çok iyi bir şekilde koruyor. Çıkan kaymağa bir bakalım. Biraz daha dışarıda kalacak. Kaymağın oluşması için, adam akıllı düzgün bir kaymağın oluşması için ciddi anlamda şşt, şşt, şşt. Hey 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 şşt, şşt. Hadi hadi bakalım. Hadi yap yaramazlığını. Yap şovunu. Düşür anahtarı. <clears throat> Eşek. Kaymağın adam akıllı oluşması için biraz tabii ki durulması lazım ama şu an çıkan kaymağı göstereyim size. Şöyle bir kaymak ki bu yani çok gittim geldim işte de yani kaynadı, soğuyor şu anda. Bunu dolaba koyacağız. Ne zaman bakacağız? Ee, bugün şu an saat on desek, ondan ona çek on iki saat. Akşam ona çek yirmi dört saat. Sabah beşte yolculuğa çıkacağım inşallah. Yarın akşam on gibi bakarız tekrardan ve alırız. Kaç gram çıktığına da bakarız. yirmi dört saatte ne kadar çıkıyor. Sonra da kırk sekiz saatte ne öğrenemedim. Şu anda bir de şunu unutmadan deneyip kapanış veriyorum. Bu da süt reçeliyle yaptığımız tereyağı. Ya şekerli bir tereyağı bu. Süt reçeliden tereyağı yaptık. Bakalım nasıl bir şey çıktı. Kokusu fena değil gibi. Bunun üzerine bir yumurta kıracağız. Evet, böyle üstünü kapatacağız. Kapatamadık. Kapatamadık. Yani e, koku geliyor. Yani bayağı bildiğiniz süt reçeli <laughs> kokusu geliyor şu anda. Yani bildiğiniz süt reçeli kokusu geliyor. Ama sonuçta tereyağı mı kardeşim, tereyağı. Ballı börek.
Ha bir de size ne göstereceğim. Kuşkonmazları hatırlayın. Bakınız e, tam pozisyonunu şu şekilde koymadığım için, yani şuradan almadığım için tam öyle olmamış. Yine salık duruyor ama sepsertler ve bakın şöyle tuttuğumda yani o yöne diye o yöne gitmişler. Suya koyunca tak diye oluyorlar. Yani gayet on numara kaliteli tereyağı bence. Gayet güzel oldu. Bence. Evet, iyi akşamlar diliyorum. Bu uzun soluklu videoyu izleyen herkes bu video yerine, bu video yerine ee, açıp bir hadis, bir ayet okuyabilirdi. Nietzsche, Schopenhauer ya da İmam Gazali okuyabilirdi. Ama bu videoyu belki geçerek, belki de sonuna kadar izlemeyi tercih etti. Bu da kişilerin tercihi. Konuşamam. İyi akşamlar.